Munuera ile başlayalım istiyorsan. Ee, İspanyol hakem öyle bir hata yaptı ki gerçekten Kerem Aktürkoğlu'na Türkiye'de herhalde altı hafta falan yedi hafta maç verilmez bu hakeme.
Tabii yani şimdi o zannedersem dakika otuz sekizdi. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasına girdiği anda e, bileğine bir basma çok net bir şekilde. Bunun VAR'ın da müdahale etmesi gereken bir pozisyondu. Ne VAR ne de hakem o pozisyonu gördü. E, yani İspanyol var, İspanyol hakem. İşte bu akşam gördük. Maçta hakemin yine böyle tutarsız işleri vardı. Yardımcı hakemlerden kıdemsiz olanı bir kadın yardımcı hakemdi. Çok net bir ofsayte bayrak kaldırdı, hatırlayacaksınız. Net bir ofsayttı. Oynattı hakem. Sonradan neyse yine ofsayt çıktı. Yani zaman zaman hakemin böyle tutarsızlıkları vardı. Biraz atladığı kartlar, çalmadığı fauller vardı. Yani Türkiye Ligi'nde bu performansı gösteren bir hakem çok tartışılır, çok konuşulur. Hatta kokartı, FIFA kokartı dahi alınabilir yani.
Maçın e, gözlemcisinin falan raporları
Yani oradaki penaltı pozisyonundaki hatanın büyüğü bence VAR'daki kişiye ait diye düşünüyorum. İnsani bir hata olduğunu düşünmüyorum VAR'daki.
İşte onu şeye sormak lazım.
Yani eğer bu Türkiye'deki, evet Türkiye'deki bir maç olsaydı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu e, bu VAR'daki kişiyi mutlaka çağırıp bunun sebebini kendisine sorabilirdi.
Riva'da tomografi cihazına girmesi lazım. Ha, tilki var mı yok mu?
Yani bence orta hakemden çok e, VAR hakeminin bu işi pas geç.
Ama ben çok içim rahat. Ee, Ahmet Ercanlar açıkladı. on tane Türk geliyor, VAR geliyor.
Sen de hala oradasın.
<laughs> Önümüzdeki haftadan itibaren on tane yeni Türk, yo yo Türk VAR geliyor.
U E F A'ya mı?
Yeni Türk on tane.
Türkiye'ye mi geliyor?
Türkiye'de Türk hakem on tane Ahmet Ercanlar e, sosyal medyada rastladım.
Onu açıklayacak Ahmet Ercanlar.
Açıklayacak yani on tane yeni Türk geliyor.
Birazdan açıklayacak.
Ben de on tane Türk hakem U E F A'da görevlendirilecek.
Yok yok.
Şimdi U E F A düşünsün diyecektim. Hani öyle bir şey hazırladım ki.
on tane yeni VAR hakemi şey yapıyorlar.
on tane yeni VAR hakemi geliyor.
Yabancıdan vaz mı geçiyoruz yani?
Ay yabancı da geldi.
Yavaş da geliyor on tane de.
Yabancı da geliyor.
Yabancı var da
Ortaya karışık hakem.
İşte onu <laughs> onu birazdan konuşalım. O, o, o videoyu ben izledim.
Bu bence çok, ben çok merak ediyorum.
Birazdan konuşalım.
Ahmet Ercanlar'ın hakikaten bence bu konuya bir açıklık getirmesinde fayda var. Ben on tane yeni VAR hakemini o kadar merak ediyorum ki böyle programı sabırsızlıkla bekledim iki gündür.
evet. Açıklarız canım.
Sonra mı pas atacaksınız bunu?
Problem yok.
Sana mı?
Tabii tabii.
Sana şöyle pas atacağım.
Hayır hayır. Hayır, VAR hakemi olayına bu. on tane VAR hakemi.
Hayır, ben şimdi olayı biraz daha böyle e, hafif soğumasın.
Alevleyip mi?
Bak soğumasın diye e, Ali Naci'yi arabayla gelirken dinledim.
<laughs>
E, Radyo Gol'e bağlandı. E, milli maç dolayısıyla Meri'ye bağlandı programda. E, bir yapı varsa işte U E F A'da vardır. Verilmeyen bir penaltı diye oraya kadar yapıyı taşıdı.
Abi yani Türkiye'de ya Türkiye'de her canı yanan ya da puan kaybeden kulüp çıkıp konuşuyor.
Bak U E F A'ya kadar taşıdı yapıyı.
Bazı büyük kulüplerimiz özellikle daha on birinci haftadayız. Ama en çok canı yanan takım varsa o da milli takım.
on iki.
Hollanda maçından itibaren başlayıp diyorsun.
Gerisi hikaye. Yani konuşuyoruz ya hakemleri falan. Abi Avrupa Şampiyonası'nda yarı finalden etti bizi UEFA. Çok açık, net bir şekilde devre dışı bıraktılar. E bugün hakemin gözü önünde, VAR'ın gözü önünde net bir penaltımızı vermediler. Ya milli takım resmen
Hadi hakemden kaçabilirdi. Juan
Hatta
UEFA
Munuera belki kaçırdı ama
Ali Naci onu biraz daha şöyle. Mesela eğer bir yapıdan bahsedilecekse U E F A'nın e, Türk milli takımına karşı e, kullandığı yapıdan bahsedebiliriz. Merih Demiral'ın e, sevk edilmesi ve bundan dolayı ceza alması, işte Hollanda maçında Fransız Turpa'nın e, gerçekten milli takımı e, şey yapması, saf dışı bırakması tek başına.
tabii. Aynen. Neler yaptı?
E, işte bugünkü maçta yüzde yüz bir penaltının verilmemesi falan. Ha, bu zaman var diyebiliriz.
O zaman Riva önümüzdeki hafta Cenevre'ye taşınıyor.
Tabii.
<laughs>
Yani bence gidilmesi lazım.
Yani İbrahim Hacı Osmanoğlu <laughs> e, kulüp başkanlarını korurken gerçekten çok cengaver davranıyor. Ceza almayacaklarını falan ifade ediyor. Biraz da inşallah e, A milli takımımızın da e, hakkını kulüp başkanları kadar korumayı başarır umarım.
Zamanında Haluk Ulusoy bu işleri, Haluk Ulusoy bu işlere çok iyi giriyordu biliyorsunuz. Haluk Ulusoy federasyon başkanı iken e,
Tabii.
Macaristan maçları falan.
maçlarla ilgili filan böyle maç öncesi sonrası e, bilmiyorum kim vardı.
O zaman Platini vardı herhalde değil mi?
E, o zamanlar e, bu işlere bakıyorlardı. Bir zaman Sayın Nihat Özdemir döneminde olsun, Ali Haklı, e, Mehmet Büyükekşi döneminde olsun, e, biz U E F A'ya karşı bu şeyi gösteremedik yani. Ağırlığımızı gösteremedik yani.
Ama Ceferin'le e, bayağı bizim federasyon başkanı samimi sık sık bir araya geldiler bu dört aylık süre zarfında.
Bu
Herhalde ben Riva'dan bir çıkarma yapılır gibime geliyor. Yani bu bu kadar.
U E F A'daki en önemli adamımızı biz kendimiz göndertmedik mi oradan Servet Yardımcı'yı?
Bence oraya bir Galatasaray el atsın. Galatasaray el atarsa çözer bu işi.
çok ince mesajlar veriliyor.
Ama bak çok yani
Ben nereden gireceğimi bilmiyorum. Hangisi
ya milli takıma bir
var ya
üzerinden devam edeyim?
devam edelim.
Ahmet Ercanlar'ın burada Servet Yardımcı'yı savunacağı hiç aklıma gelmezdi.
Ben
<laughs> Biliyorsun.
Bir gün
şundan dolayı yani
Bir şey soracağım.
bunu da gör.
Hiç aklıma gelmezdi yani.
Bu Merih'e ceza çıktığında Servet Yardımcı görevde değil miydi?
Evet, görevdeydi.
Görevde.
görevdeydi.
Ya konuşacak bir şey yok o zaman.
Melih'e çıktı.
Zaten
Servet Yardımcı yani bir şey yapmıyormuş
Yani ne yapabilir abi? Yani bir
Zaten ondan
demek ki.
şey söyleyeyim.
sonra görevden alındı.
Ha, iyi, iyi
Yani
Melih'i olacağını demediği için.
alınmış o zaman. İyi ki alınmış.
şimdi bak şimdi orada Servet Yardımcı da olsaydı, hadi senin deyiminle Ali Dürüst de olsaydı, federasyon mesela olsaydı, o niye, ne yapabilir abi?
Yo, ben Ali Dürüst demedim. Şenes Erzik yıllarca bu işi layıkıyla yaptı.
Ne yapabilir?
Ne?
Ne yapabilirdi Servet Yardımcı? on tane yönetim kurulu üyesinden bir tanesi. Yönetim kurulu üyesi hukuk departmanına sevk edilmiş bir konuda yapacağı bir tek şey vardır. Orada istifa etmek. Bunu başka bir şekilde düzeltmek, müdahil olmak falan değildi.
Tamam, istifa etseydi abi.
Yani tamam işte onu söyleyebilirsin ama
İstifa etseydi. Şenes Erzik yıllarca neler yaptı ya Türk futbolu için?
ne yaptı?
Nasıl ne yaptı? O iki binli yıllarda sonrasında ne cezalarla karşı karşıya kaldık? Perde arkasında.
Ha, İsviçre maçından sonra onu Haluk Ulusoy yaptı.
Yani Şenes Erzik'in hiç katkısı yoktu değil mi?
Ya Şenes Erzi'nin de var. Şenes abinin de mutlaka var da şunu söyleyeceğim sana.
E daha ne abi?
Yani Merih Demiral konusunda e, UEFA Disiplin Kurulu'na, Etik Kurulu'na sevk edilen bir konu konusunda bir federasyon yönetim kurulu müdahil olamaz. Tıpkı Türkiye'de, fut, Türkiye'de ama şöyle söyleyelim bak, şöyle söyleyeyim.
Sevkten sonraki süreçte neler yaşandı abi milli takımda, federasyonda?
Al al bunu Türkiye Futbol Feder- şey Türkiye'ye getir mesela.
Hı.
Galatasaray'ı haksız bir şekilde bir futbolcusu disiplin kuruluna sevk edildi. Oradaki Galatasaraylı yönetici ne yapabilir abi?
Mesela Yusuf Günay yönetim kurulu üyesi.
Niye?
Ne yapabilir? Ne?
Baskı yapmıyor mu e, kulüp yöneticileri? Federasyon başkanı yapsaydı, federasyon başkanı ne yaptı o günlerde abi?
Yapmamalıdır. O zaman yapmamalıdır abi.
Uçakla geldi burada, e, seçim için lobi yaptı.
Yapmamalıdır.
Ya işte milli takımın menfaatleri üzerine konuşalım mı? Kişiler üzerinden kurumlara mesaj yollamayalım.
Peki şey mi? Servet Yardımcı'nın bu iş başını yememiş midir? Merih meselesi. Belki Merih meselesi olmasaydı bence Servet Yardımcı federasyon başkanlığına doğru hızla gidiyordu.
Yok yok.
Hı?
Federasyon başkanı ol, olmaması.
Orada.